Selamünaleyküm. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün sizlere karşılaşmalar vermiştik. 8 karşılaşma. Ya bunun 6'sı geldi. Yani seçenekli seçenekli vermiştik biliyorsunuz. 2.5 gol üst, ilk yarı 0.5 gol üst. Maç sonucu olarak da verdiğimiz maçlar vardı. Bu karşılaşmaların 6 tanesi geldi. Yani en çok güvendiğimiz İngiltere'yi görüyorsunuz. 1.20'den maç berabere bitiyor. Kime güveneceksiniz artık anlayamıyorum ben artık. Böyle 1.20, 1.25'lik maçları gördüğünüz zaman ev sahiplerine verilen maçlar oynamayın arkadaşlar. Bunlar hep şike olsun. İsterse ülkeler arası maç olsun. Kimseye güvenilmez. Artık güvenilecek bir durum kalmadı artık. En güzel seçenek dediğimiz gibi ya 2.5 gol üst oynayacaksınız, ya 1.5 gol üst oynayacaksınız ya da maç sonucuna 2.5 gol üst ve ilk yarı 0.5 gol üst. Bunlar benim için daha mantıklı gözüküyor. Şimdi Lindome Ljungskile karşılaşması. Bu takımların şimdi puan durumuna bakacağız. 11 maçta 16 atıp 8 gol yiyen Ljungskile. Lindome de 16 atmış 19 gol yemiş. Lindome de gol atabilen takım. Ben bu karşılaşmaya size iki seçenekli sunacağım. Aynı şekilde bu maç 2.5 gol üst ve karşılıklı gol var diyeceğim. 1.49 çıkmış 2.5 gol üstte. Karşılıklı gol vara da çıkan oran 1.45. İkisinden birini seçeneğini deneyin arkadaşlar. Bana bakarsanız karşılıklı gol var daha yakın duruyor. Diğer karşılaşmamız PK Kafu Kufu karşılaşması. Bu da Finlandiya 3. liglerinden biliyorsunuz. Bu maç da 2.5 gol üst. Bu maçları bakın dediğim gibi yani Finlandiya 2. 3. ligleri yok mu arkadaşlar? Bunlarda çok goller çıkıyor. Bir de İzlanda 3. ligleri falan. Bunlara bakın. Bunları takip edin. Kazanırsanız oradan bir şey kazanırsınız. Bundan sonra 1.20'lik maçlardan bir şey beklemeyin arkadaşlar. Galibiyetlere yani. Dediğim gibi bu maç 2.5 gol istiyorum arkadaşlar. 1.23 oran çıkmış. Bu maçı da böyle geçiyoruz. Sandefjord Viking karşılaşması. Bu maç için de iki seçenek vereceğim sizlere. Aynı şekilde karşılıklı gol var ve 2.5 üst gol, 2.5 üst diyeceğim bu karşılaşmaya. 1.40 çıkmış 2.5 üstte. Karşılıklı gol var da aynı şekilde biraz düşük ama 1.37 oran çıkmış. Aynı şekilde bu maç karşılıklı gol var çıkacaktır diye düşünüyorum. Mustangs Usuiten Atlıdaberg karşılaşması. Bunlar da iyi gol çıkıyor bu liglerde de aynı İsveç 3. liglerinde 18 atıp 13 gol yemiş. Mustang. Atlıdaberg 13 atmış 14 gol yemiş. Ben bu maç sizin için 2.5 gol üstü alacağım. Buna da 1.26 oran çıkmış.
Diğer karşılaşmamız Skeid Arendal karşılaşması. Bu da Norveç 2. Lig AB grupları bunlar da. Ben bu karşılaşmayı sizler için 2.5 gol üstü alacağım. Çünkü Arendal'ı biliyorum. Gol atabilen, çok iyi gol atan bir takımlardan biri. Skeid Oslo da aynı takım. Bu karşılaşmaya 1.37 oran çıkmış 2.5 gol üstüne. İlk maçta ben bu maçı 2.5 gol üst çıkacağını düşünüyorum. İkisi de denk güçte bir takım olacaktır diye düşünüyorum bu takım. Bu maçın. Sandviken Gefle karşılaşması. Bu karşılaşmada aynı İsveç ikinci liglerde B, A, B grupları yani. Ayrılım aynı bizim Türkiye A, B grupları gibi aynı. Buna da aynı şekilde sizler için 2.5 gol üstü alacağım. Sandviken 23 atmış, 11 gol yemiş. Yani maç başına bir gol yemiş. Gefle de 19 atıp 14 gol yemiş. Aynı şekilde bu karşılaşma da 2.5 gol üst. Aynı şekilde karşılıklı gol vara da yakın bir maç. 1.37. İkisi de denenebilecek bir maç arkadaşlar. Deneyin bu maçları. 6 karşılaşma. Artık <clears throat> ülkelerin hiçbirine güvenmez oldum ülkelerin. Ülke maçlarına artık <clears throat> girmeyeceğim. 1-0 zor zaten yeniyorlar. Bunlar neyine güvenip de para basacaksın? Oynamayacaksın arkadaşlar böyle maçları. Ben en güzeli 2.5 gol üst. İlk yarı 0-5 gol üst. Böyle seçenekler oynayacaksınız. Yani bu maç benim şu anki verdiğim maçların hepsinde de ilk yarı 0-5 gol üst çıkabilecek maçlar arkadaşlar. İsteyen varsa bu maçların hepsinde ilk yarı 0-5 gol üst alabilir. Bu maçlarda ilk yarı 0-5 gol üst geleceğine inanıyorum. En kötüsünden 5 tanesinde geleceğine inanıyorum yani. Skeid maçında olur. Atvidaberg maçında olur. Viking maçında olur. PK maçında olur. Sandviska maçında olur. Yani hepsinde de olabilecek maçlar bu maçlar. Yani ilk yarı 0-5 gola hepsini oynasan bile en az 3.5-4 oran çıkar yani. 3 tanesini alsan 2 oran çıksa sana neyine yetmiyor, daha yeter. Yeter, yeter diye düşünüyorum ben de öyle. Evet arkadaşlar, bugünkü maçlarımız böyle. Kuponlarımız böyle yani.